Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelim var arkadaşlar. Eskiden yapmıştık. Şimdi yine diğer eski kanalda kaldı tabii. Bu modelinde resmi gelince tekrar bu kanalımızda da olsun diye geçtim kamera karşısına. Gördüğünüz gibi böyle arasında küçük pıtırcıklar ve şöyle büyük motifleri oluşan altı örümcekten oluşan bir modelimiz var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz arayı bırakabilirsiniz. Ben 3 tane bırakacağım. İlk önce alt zemin nasıl yapıyoruz? Örümcekli kısmına o işlemle başlayarak işimize başlayalım. Evet. Ben şimdi şunu tekrar bir tutturayım. İlk başlarken ipimizi tığ battısına şu şekilde girip sabitledik. Bir zincir çektim. Sabitledikten sonra bir zincir çektim. Çok büyük değil arkadaşlar. Şöyle bir örümcek yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Üzerine tekrar bir zincir, yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bir zincir, örümcek, yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bir zincir, örümcek, bir zincir, yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bir zincir, örümcek, bir zincir, yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bir zincir, örümcek, üzerine bir zincir, yandaki tığ battıda girip kapatıyorum. Bu şekilde alt kısmımız. İlk önce şu ara noktasını göstererek işime başlayacağım.
Şimdi size bakan yüzlerindeki tek katları tutuyoruz arkadaşlar. 2, 3 tane ilmeğimi aldım. İçine girdim, ipimi sabitledim. Tek katlarını tuttuk, çektik, uzattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim içerisine, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim içerisine, kapattım. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu işlemi 5 kez yapıyorum. Girdim, kapattım. Bir de zincir çekip burada ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu ipleri de temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi ara noktası 3 kez ben bu işlemi yaptım. Diğer rengimle aynı işlemi diğer rengimle de yapıyorum. Yani o ilmekleri nasıl alıyoruz göstereyim. Bakın. Size bakan yüzlerinden tek kanatlarını tutup çekip uzatın. Gördüğünüz gibi. 3 tane ilmeğin içerisine girdim, kapattım. Burayı 5 kez yine 5 zincir çekip kapatacağım. Bu işlemi ben araya 3 tane koyacağım. Bir kez daha şuradan 3 ilmek alacağım. Arada 3 tane pıtırcıklı olacak. Ben 3 tane pıtırcık bırakıyorum araya. Sizler istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Üçer ilmek çekerek üzerine yaparak arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizi yapacağız. Yine bej rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Şimdi yine size bakan yüzünden bir, burada 2 adet ilmek alacağım. 2. 2 adet ilmeğimin üzerine ipimi öncelikle bir sabitliyorum. 3 zincir çektim. Başına 3 kez aldım sabitledikten sonra aşağıdan 1, 2, 3 ilmeğin kanadını aldım, uzattım. Girdim içine. Başına 3 almıştık. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bu ara boşluktan girip kapattım. 1, 2, 3 zincir araya başını 3 kez aldım. Yine orta yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bu ara boşluktan girdim, kapattım. Araya 3 adet zincir, başına 3 kez aldım. Yine orta yuvaya girdim.
Önce bir çektim, sonra ikişer ikişer alıp çıkış yaptım. Bu işlemi bakın 2, 4, 6 tane yapıyorum. İsterseniz 5 de yapabilirsiniz. 6 zincir, bu aradan gir, kapat. Araya 3 adet zincir, başına 3 kez al. Orta yuvaya girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alalım. 4, 5, 6 zincir. Bu aradan gir, kapat. 1, 2, 3 zincir araya. Başına 3 kez aldım. Yine orta yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu 5. Bu aradan girdim, kapattım. Dediğim gibi böyle 5 tane de yapabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Araya 3 adet zincir, başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 6 adet zincir, bu ara boşluktan girdim, kapattım. Bakın burada ilk başlarken sabitleyip 3 zincir çekmiştik. Sonra bunları yaptık. Şimdi bu tarafa da 3 zincir çekip yine 2 tane ilmek alıyorum. Ortadaki 3 yapıyoruz. Kenar tutturmaları 2. Buraya sabitliyorum. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu anki işlemimiz budur. Diğer farklı tondaki ipimi aldım. Burası düz yüzü, tersini çeviriyorum arkadaşlar. Bu ilmekle bu araya bakın, şu aradaki ilk 3 zincirin içerisine girip ipimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Benim elim sıkı, sizler 6 çekebilirsiniz. Diğer araya girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Diğer 3 zincirle araya girip kapatıyorum. Yani bunların tepesine yuva yapıyorum. 5 tepemin üzerine yaptım. Son 7 zincirimi çektim. Bakın bu araya da giriyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim bu 7 zincirli yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir al, gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 al. 3, 4, başına bir al, gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 5. 3 adet zincir çekiyorum. 5 trabzan olduktan sonra yuva içerisine girip kapatıyorum. Yandaki 7 zincirli yuvama sık iğne ile girdim. 3 zincir, bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir alıp gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 al. 3. Aynı işlemle 4, 5, 6. trabzan için 3 zincir çek, yuva içerisinde kapat. Son tepeye kadar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Aynı işlemi bütün tepelere yaptım, tamamladım. İsterseniz araya 3 değil 5 tane pıtırcık yapabilirsiniz. Ben model amaçlı bir anlatım yapıyorum arkadaşlar. 3 tane yaptım. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Gösteremedim. Şu an bunun ütü de olmadığı için tam göstermiyor kendini ama ütülenince daha güzel olacaktır. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek